Bu balon bütün dünyanın internete erişebilmesi için yapılan bir çalışmanın sonucu. on sekiz aylık bir gayretin ardından Google, Yeni Zelanda'dan stratosfer tabakasının yirmi kilometre içine bu balonlardan göndererek dünyadaki bütün nüfusu internete erişebilir kılmaya amaçlıyor. Çalışma halen deneme aşamasında. Eğer denemelerden iyi sonuçlar alınırsa stratosfere bu balonlardan binlercesinin yerleştirilmesi hedefleniyor.
Two-thirds of the world's population, or about four point eight billion people, don't have the internet right now.
Dünya nüfusunun üçte ikisi, başka bir ifadeyle dört milyar sekiz yüz milyon insan internet erişimine sahip değil.
And some of them are living in remote places, but some of them actually are living right here in New Zealand.
Bazıları uzak yerlerde yaşıyor. Ancak bazıları burada Yeni Zelanda'da yaşıyor.
And we think that Project Loon here in New Zealand.
Biz de düşündük ki bizim projemiz sayesinde birbirleriyle bağlantı kuramayan insanlar bağlantı kurabilir hale gelebilir.
And we think that Project Loon can play a big role in connecting many of those unconnected people.
Eğer proje başarıya ulaşırsa fiber kablo ağları kurulması gerekmeyecek. Dünya çapında fiber kablo ağları kurmak ülkeler için büyük bir mali yük anlamına geliyor. Projeyle Afrika ve Güney Asya gibi bölgelerde internet kullanımının önemli ölçüde artabileceği ifade ediliyor. Peki bu balonlarla internet erişimi nasıl sağlanacak?
Antenna, and they get internet from the sky. three G type speeds on their internet, and it can, the balloons can travel in mountains or forests or in the ocean, the middle of the ocean, can get people can get re-, uh, reception.
Yeryüzünde insanlar beyzbol topu büyüklüğünde bir antene ihtiyaç duyacak. Sadece bilgisayarlarını bu antene bağlamaları yetecek. Böylece interneti gökyüzünden almış olacaklar.
Google'ın balonundan internete ilk erişim sağlayan kişi Yeni Zelanda'da bir kasabada yaşayan çiftçi Charles Nimmo oldu. Charles Nimmo'nun çiftliği ilk denemenin yapıldığı elli noktadan biriydi. İnternete ilk erişen Nimmo on beş dakika boyunca internete bağlı kaldı. Charles Nimmo, Yeni Zelanda gibi gelişmiş bir ülkede yaşıyor olmasına rağmen çiftliğinin uzak bir bölgede bulunması sebebiyle internet erişimi olmayan yüz milyonlarca insandan sadece biri. Şirket balonlarla internete erişimin ne kadara mal olacağı konusunda bir bilgi vermiyor. Ancak kablolu internet erişiminden çok daha ucuz olacağını söylemekle yetiniyor. Uygulamanın başarıya ulaşması durumunda doğal afetler tarafından vurulan bölgelerde iletişim kesintisi yaşanmasının da önüne geçileceği ifade ediliyor.